Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abonelik tamamen ücretsizdir. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı ihmal etmeyin. Daha çok arkadaşımıza ulaşabilmemiz için beğenileriniz çok önemli. Bugünkü dersimizde meddi göreceğiz inşallah. Bir önceki dersimizde Allah lafızlarını görmüştük. Bismillahirrahmanirrahim deyip dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde meddi göreceğiz. Med üzerinde bulunduğu harfi 4 elif miktarı uzatır. Bu uzatma miktarını nasıl ayarlayabilirsiniz? Şöyle 4 parmağınızla ilk kelimeden okuyorum. Bakın. C, E böyle 1, 2, 3, 4. C, E, C, E, Ş, E, İza, C, E, Caet, Ulaike, Yeşâ'u, Limen yeşâ'u, Abaukum, Ebnâukum, Min dabbetin, La a'budu ma ta'budun. Burada durak varmış gibi duruyorum sevgili arkadaşlar. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidune ma a'budu. Nefesiniz yetmezse kelimelerin arasında durabilirsiniz. Ve la entum durun. Abidune durun. Ma e'budu böyle üçe bölebilirsiniz.
Ve la ena abidun ma abettum. Tekrar nefesiniz yetmezse şöyle nefesinizi durdurup tekrar okuyabilirsiniz. Ve la entum abidune ma e'budu. Böyle üçe böldükten sonra iyice diliniz alıştıysa bütün bu ayeti bir seferde okuyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kul ya eyyuha inna e'taynake tebbet yeda ebi leheb Rabbena amennâ bima enzelte. Şöyle ayırayım. Ya erdu la uqsimu bihazel belede ya beni Adem'e inni a'lemul gaybe Rabbena inneke entel vehhab. Safun. Burayı tekrar alıyorum. Safun ve saffati saffa ve leddallin. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadar. Lütfen bu sayfayı tekrar tekrar okuyun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.